Selamünaleyküm. Arkadaşlar, direnç okumayı kolaylaştıracak size bir formül öğreteceğim. Yazıyorum buraya. Sokakta sayamam gibi. Kalem de bitti. Gibi. Sokakta sayamam gibi. Bunu ezberlemeniz yeterli. Arasından ses harfleri çıkartıyoruz. Evet. Bunu ezberledikten sonra siyah, S harfi, siyah 0 demek. K 1 kahverengi. K kırmızı, 3. K 2 turuncu, T harfi 3 sarı 4 yeşil 5 mavi 6 mor 7 gri 8 beyaz 9. Bunu ezberledikten sonra her direnci okursunuz arkadaşlar. Gibi. Sokakta sayamam gibi. Olay bu. Siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri, beyaz. Altın %5 tolerans, gümüş %10 tolerans demek. Şimdi bak, burada bir tane direncimiz var. Renk kodu ne? Size söyleyeyim. Kahverengi, siyah, kırmızı, altın. Kahverengi neydi? 1. Siyah 0. Kırmızı 2 olduğu için sonra da 2 tane 0 ekleyip 1 kilo. Bunları çıkartalım. 1 kilo. Ölçelim ölçü aletinde. Ölçü aletinde burayı da 2'ye getirmeniz yeterli.
Şöyle 984, yani 1 kilom %5 toleransla. Bu kaç? Kahverengi, siyah, kahverengi. Bir tane daha direncimiz var. Onu da göstereyim size. Kahverengi 1. 1'di. Kahverengi 1. Siyah 0. Bir tane 0 atıyoruz. Kahverengi, bir tane daha kahverengi var. Buna da bir tane daha 0 attık mı 100 ohm. 100 ohm olmuş oluyor.